Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, e, Diyaneti geçin, cemaatleri geçin, kendi düzeyinde cemaatleri, tarikatlar bozulmuş durumda ve başımıza gelen musibetler de din insanlarının bozulması sonucu kaynaklanıyor. En büyük kaynak. Şimdi din bozulursa, yani din adamları bozulursa millet de bozulur. Şimdi <clears throat> ben hiçbir mürşidi kamil görmedim ki istişare yapmadan veyahut da istihare yapmadan manevi olarak bir iş yapsın. Şimdi bu külliyesi olur, mescit olur, dergah olur, ne olursa olsun manevi istişare veyahut da istihare yapılaraktan, bilgi alınaraktan yapılır. İnşaat yapılacak yere kadar, zamanına kadar o kadar incelikler var ki değerli kardeşlerim. Bunun örnekleri de e, bir müridin mürşide kamile, yani ev yapacak bu arkadaşımız e, ve araştırma yapıyor. Hani nerelere yapsak diye. Çünkü e, bazı yerlerde manevi olarak tapulanmış yerler vardır Allah katında. Yedi kat yerin dibine, yedi kat e, yer üstüne, göğe doğru e, manevi olarak tapulanmış yerler vardır. E, işte cami mesela önceden camidir. Oraya hiçbir şekilde ev inşaatı yapamazsın. Oraya cami olacak. Başka bir şansınız yok. Böyle yerler de belirli olmadığı için işte mesela üç yüz dört yüz sene önce yıkılmış, hiçbir şeye kalmamış ve buraya işte istişare veyahut da istihare yapılaraktan işte mürşid-i kamil ara- aracılığıyla manevi olarak bilgi alınabilir, alınıyor. Bu da zaten e, tarikatlarda böyle yapılır. E, ve bu mürit e, araştırmalara sonucu iki tane arsadan vazgeçmiştir. İşte bazı yerde eskiden işte cami olduğu için ve bazı yerde e, sulak olduğu için yapmamıştır. E, yine Kıbrıs'ta e, büyük Evliyaullah, Sultanül Evliya'ydı kendisi ve Allahu Alem görevi daha devam ediyor. Şeyh Nazım Hazretleri de aynı şekilde e, Manevi istihareyle, manevi hesaplarla e, mescidini güzel bir yere yapmıştır. Korunaklı bir yere yapmıştır. E, bunun değerli kardeşlerim çok örnekleri vardır. Araştırabilirsiniz. E, ama menzille alakalı menzilin e, Muhammed Raşid Hazretlerinden sonra bittiğini e, söylememin sebebi, sebebi de budur. Çünkü manevi bir güç yoktur. Ee, bunun sebebi bunun sebebi e, bunların başındaki şeyh bizzat kendisi gitmiştir, bulunmuştur. Bu Sakarya'daki e, kendilerine özel yaptıkları tatil köyüne kendisi gitmiştir oraya. Burada ora değerli kardeşlerim Sakarya zaten e, tsunami ile yerle bir olacak Allahu alem. E, burada da burada da manevi bir istişarenin, istiharenin olmadığını görüyoruz. Çünkü olması mümkün değil. Ee, ne dedim videonun başında? Ben hiçbir e, mürşid-i kamil görmedim ki dünya hevesi için bir iş yapsın. Bakın iyi anlamanız lazım. Bir evliyadır, bir şeyhtir, bir mürşid kamil, kamildir. Görmedim ki dünya hevesi için bir iş yapsın. Burada dünya hevesi kaynıyor. O yüzden değerli kardeşlerim, e, tarikatlar bozulmuşken durumun ne kadar vahim olduğunu anlamanız lazım. Millet, millet maalesef şeyhtir, mürşid-i kamildir, gavstır diye e, yanan altında tarikat e, işletiliyor. Halbuki bir halbuki bir e, şirket haline gelmiş. Dünyaya çalışan bir şirket haline gelmişken bizim yolumuz Allah yoludur diye milleti kandırıyorlar maalesef. Sen yaparsın, Allah yıkar. Amacın Allah rızası olmazsa sen ne kadar yaparsan yap Allah yıkar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.